Merhaba sevgili seyirciler. Şimdi Sağlık Bakanlığımızın hazırladığı 4 Şubat Dünya Kanser Günü bilgilendirme notunu sizlerle paylaşacağız. Kanser hem dünya hem ülkemiz için ölüm nedenleri arasında ilk sıralarda yer almaktadır. Ancak erken tanı konmuş ve tedavi edilmiş birçok kanserin iyileşme olasılığının da yüksek olduğu bilinen bir gerçektir. Kanserde başlıca risk faktörleri tütün kullanımı, yüksek beden kitle indeksi, fazla kilolu ya da şişman, obez olma, meyve ve sebze açısından fakir beslenme, yetersiz fiziksel aktivite ve alkol tüketimidir. Kanserden korunmak için tütün ve tütün ürünleri kullanılmamalı, alkol kullanılmamalı, sağlıklı ve dengeli beslenmeli, ultraviyole radyasyondan uzak durulmalı, düzenli olarak fiziksel aktivite yapılmalı, düzenli kanser taramaları yaptırılmalıdır. Kanser türlerine göre tarama yapılan yaş aralıkları: meme kanser taraması 40 ila 69 yaş arasındaki kadınlara yılda bir klinik meme muayenesi şeklinde, 2 yılda bir ise mamografi ile görüntüleme şeklinde yapılmaktadır. Rahim ağzı kanser taraması 30 ila 65 yaş arası kadınlarda 5 yılda bir HPV DNA ve smear testi ile yapılmaktadır. Kalın bağırsak kanser taraması 50 ila 70 yaş aralığındaki kadın ve erkeklere 2 yılda bir, gaytada gizli kan testi 10 yılda bir de kolonoskopi ile görüntüleme şeklinde yapılmaktadır. Ülkemizde kanser erken teşhis, tarama ve eğitim merkezleri, toplum sağlığı merkezleri, aile sağlığı merkezleri ve sağlıklı hayat merkezlerinde ücretsiz olarak meme, rahim ağzı ve kalın bağırsak kanserleri gibi kanser türlerine yönelik taramalar yapılmakta, mamografi çekilmekte, eğitici materyaller dağıtılmakta, ayrıca kendi kendine meme muayenesi eğitimleri de verilmektedir.